Herkese merhaba. Nihalce Sunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlerle birlikte mürdüm yazmaya, oyamıza başlayacağız inşallah. Yalnız size özellikle belirtmek istiyorum ki poşetin içindeki olan tek renk olan yazmalara mutlaka dikkat edin. Çünkü bu şekilde çok ince çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi iç doku olduğu gibi çok belli. Markası benim için önemli değil. Dediğim gibi bu tarz olan yazmalarda genelde bu şekilde yazmalarınız çok ince çıkıyor. Her ne kadar iki kat yapsanız da hanımlar, gördüğünüz gibi karşı taraf olduğu gibi içini gösteriyor. Bugünkü yazmam mürdüm. Renklerim sarı ve yazmaya uygun ipimi de kullanacağım inşallah. Yeşil ipim 383 numara, altın başan rengi. Böyle bu şekilde iplerimi de size göstereyim. Bugün biraz dağınık bir çalışma oldu. Dağınık çalışma olmasının sebebi de her şeyden önce ciddi anlamda rahatsız olmamdan kaynaklıdır. Hemen modelimizin yapım aşamasına başlayalım İnşallah. Ben zaten biraz modelime başlamıştım. Şimdi sizinle de birlikte başlayacağız. Evet hanımlar, modelimin yapım aşamasını dediğim gibi başladım. Aralarımı bu şekilde yapıyorum. Şimdi bir adet zürafamızı yapıyoruz. Bir adet zürafamızı yaptıktan sonra ikinci zürafamızda geriye dönüyoruz. Pırpırımızı oluşturuyoruz hanımlar. Pırpırımızı oluşturduktan sonra tekrardan geriye batıyoruz ve tekrardan aynı yuvanın içine batıyoruz. Bu şekilde sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Bir adet daha yapıyorum. Bir ve ikinci zürafamı da oluşturdum. Gördüğünüz gibi. Tekrardan bir adet pırpırımı oluşturuyorum. Sinek kanadı yapıyoruz hanımlar. Ben açıkçası çok büyük yapmadım pırpırlarımı.
Gördüğünüz gibi bu şekilde arası 14 adet olacak şekilde ayarlayıp geliyorum. Çiçeğimizin tepesine yuvayı da birlikte yapacağız inşallah. Aramızı hemen bitirip geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, <clears throat> gördüğünüz gibi arasını tamamladım ve geldim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 adet yaptım. Şimdi 7 adet zürafa yapacağız arasına. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. zürafamı da gördüğünüz üzere oluşturdum. 7. zürafayı oluşturduktan sonra bu şekilde arasını oluşturuyoruz. Ben zürafa yapmadan gittiğim için arasında bir zürafa olacak şekilde atlayabilirsiniz hanımlar. Tekrardan yuvanın aynı yerine geri batıyorum ve bir adet sık iğne oluşturuyorum. 4 adet sinek kanadı oluşturuyoruz hanımlar. Oluşturmuş olduğunuz pırpırları mutlaka küçük yapın. Çünkü üst tarafı da büyük olacağı için tabanla birlikte çok çok büyük olabilir. 2, 3 ve Dördüncü pırpırımı da gördüğünüz gibi oluşturdum. Şimdi tekrardan 7 adet zürafamı yapacağım ve kamera arkasında geleceğim hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben arasını ve çiçeklerimin yuvalarını oluşturdum ve geldim. Dediğim gibi aralarına 7'şer adet zürafa bıraktım. 14 adet sinek kanadı yaptım. Şimdi çiçeğimizin yapım aşamasına geçelim inşallah hanımlar. Evet hanımlar, çiçeğimizin yapım aşamasına geçiyoruz inşallah. Sinek kanadı oluşturduğumuz yerlerin tepelerine yuva yapacağız, tepesine. Tepelerimiz çok çok yuvası büyük olmasın. Gördüğünüz gibi tekrardan geri geliyorum. Elinizle destekleyin hanımlar. Gördüğünüz gibi 2 adet sinek kanadı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi 2 adet. İkinci oluşturduğumuz pırpırdan yukarıya çıkıyoruz ve üstüne bir adet sinek kanadı yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir adet daha pırpır oluşturuyoruz hanımlar. Tekrardan oluşturduğumuz pırpırın üzerine batıyoruz ve bir adet daha sinek kanadı oluşturuyoruz.
Gördüğünüz gibi bir adet daha sinek kanadı oluşturuyoruz. Oluşturduğumuz sinek kanadının yanına tekrardan diğerinden daha küçük pırpırımızı oluşturuyoruz. Bakın. 1, 2, 3 tane oldu. Şimdi sadece sinek kanadı oluşturacağız hanımlar. Evet, gördüğünüz gibi sadece sinek kanadımı oluşturdum ve şimdi yuvanın içine geri dönüyoruz. Bu şekilde ipimiz gerdirilmeyecek şekilde gördüğünüz gibi bir tarafını oluşturduk. Şimdi yazmamızı bu şekilde çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve bu tarafa atlıyoruz hanımlar. Elinizle destek vererek bir adet sık iğne oluşturuyoruz. Bakın, gördüğünüz gibi bir adet sık iğnemizi oluşturduk. İpimizi keselim arkasındaki kalan. Bu taraf biraz tersime geldiği için yapması açıkçası <laughs> zoruma gidiyor denilebilir. Şimdi tekrardan sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Gördüğünüz gibi yanına bir adet küçük pırpır oluşturuyoruz hanımlar. Oluşturmuş olduğumuz pırpırın üzerine bir adet sinek kanadı yapıyoruz.
Bakın. Şimdi tekrardan pırpırın içine batıyoruz. Ve bir adet küçük pırpır oluşturuyoruz. Unutmayın, yanındaki pırpırlar küçük oluşacak. Tekrardan bir adet pırpır yapıyorum. Üzerine sadece bir adet sinek kanadımı oluşturacağım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 adet oldu. Şimdi tekrardan yuvamızın içine geri batıyoruz ve aşağıya kadar iniyoruz. Gördüğünüz gibi ipimizi kesiyoruz. Bu şekilde <laughs> hemen sarı ipimi iğneme takıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bu şekilde kelebeklerimizin kanatlarını oluşturduk. Şimdi oluşturmuş olduğumuz yerlerin ipimizi keselim. Elimize gelmesin. Bir adet yuva oluşturuyoruz. Aramızı oluştururken çok gevşek yapmayın hanımlar. Tekrardan geri dönüyorum. Şimdi pırpırımızı yapacağız.
Ve pırpırımı yaptım, geri battım. Tekrardan yaptım. Geri iniyorum ve tekrardan tepesine batıyorum ve ipimi kesiyorum. Şimdi bir diğer sarı rengimi de kamera arkasında yapıp geliyorum hanımlar. Modelimi tamamlıyorum. Modelimi tamamladıktan sonra hemen geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi modelimi tamamladım ve geldim. Ben modelimi bu şekilde yaptım. Şöyle sizin için de yakınlaştırayım. Ekran görüntüsü almak isteyenler için. Ben arasını 14 adet yaptım. Burada ilk yaptığımın arası 12 adet olması lazım ama ben arasını 14 adet yaptım. Çünkü araları diğer türlü çok çok yakın oldu. İnşallah sizler de modeli beğenmişsinizdir. Şöyle modeli tersten yapanlar için de göstereyim. Daha <laughs> iplerini de tam temizlememişim. Gördüğünüz gibi hanımlar, bu şekilde de arkadan ve önden. Açıkçası modelimi çok çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle tekrardan şöyle bakın isterseniz. Ben açıkçası yazmaya çok çok yakıştırdım. Ben bu yazmayı görümcemin kızına yapıyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Renklerin çok çok uyumlu olduğunu düşünüyorum bu yazmaya da. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Evet hanımlar, ben bu modeli yazması karşı taraftan ne kadara yaptığımın sorusunun cevabını verecek olursam, bu modelim yazması karşıdan 180 liraya yapılır hanımlar. Çünkü oldukça kolay ve zarif bir model. Dediğim gibi fiyatlar tamamıyla size kalmış bir şey. Siz nasıl uygun görürseniz o şekilde verebilirsiniz. Kafamı toparlayamıyorum. Hakkınızı helal edin. Cidden çok çok rahatsızım. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir hatam, bir kusurum olduysa hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.